Herkese karlı bir günden daha selamlar arkadaşlar. Normalde bugün vlog çekmek için bayağı bir böyle bilmediğimiz, gerçekten nerede olduğumuzu bilmediğimiz şekilde dağlara doğru böyle çıktık. Her şey videosu çekecektik. Böyle rastgele konumlar atan bir uygulamayı çekecektik. Böyle korkutucu bir uygulama. Sonra baktık e, kar yağıyor. Dedik bu zorlu koşullarda o videoyu çekmesi zor. Çünkü bizi hep böyle ormanlık yerlere atıyor ya. İşte dedik kar varken kalırız falan, araba kalır. Lastikler uygun değil. Sonra işte o köpek <laughs> inşallah bize gelmez, saldırmaz. Umarım bu da güzel bir video olur. Doğaçlama olarak şu an başlattım. Böyle ücretsiz hayvanat bahçesi olan bir yer keşfettik. O yüzden sırf hani ücretsiz hayvanat bahçesi olduğu için bu videoyu başlattım. Aşağıda fotoğraflarımızı çekildik falan. Burada bir tane Murat yüz yirmi dört var. Onu şimdi inceleyeceğim.
Oraya sakın gitme.
Niye?
Düştüm ben az önce.
<laughs> Düştün mü? Ben görmedim. Ben diyorum neye gülüyor bu?
Motora kadar kaydım oğlum. Gitme gitme, çok fena kayıyor.
Neyse. Tam bir dakika uzaktan göstereceğim. Böyle bir ücretsiz bir yer bulduk. İnanılmaz değil mi ya? Hem kar yağıyor, şans eseri. Bu arada burada kar yağdığını da bilmiyorduk. Bizim orada yağmıyordu. Biz bayağı aşağıdayız. Hem geldik kar yağıyor hem de böyle ücretsiz bir yer bulduk. Dedim ki tamam, evren benim video çekmem için her şeyi yaptı. Ben de videoyu başlatayım bari. Şu Murat yüz yirmi dörde ufaktan yaklaşmaya çalışayım. Az önce arkadaşım düşmüş. Burada nasıl düştün sen ya? Ben burayı bataklık sandım da. Bildiğiniz, aa camı da açık ha. Murat yüz yirmi dört go-kart direksiyonu var böyle. Motor falan var, traktör var. Bunun plakasını göstermiyor. Ha, plakası yok mu zaten? Süs niyetli. Yok plakası. <laughs> Sen nasıl düştün burada ya? Abi çok güzel. Bizim burada arkadaşlar resmen Ekim Kasım ay ayından, yani sonbahardan kışa geçtik bir anda. Biz de arkadaşımla şu an onu konuşuyorduk. Kar yağdı hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Aa, kapısı açık. Hadi canım, kapısı açık. İçi böyle arkadaşlar bakın. İnşallah kamera çok su olmaz arkadaşlar. Su olursa da kusura bakmayın, silsem ne fark eder. Yine ıslanacak. kırk iki bin altı yüz yetmiş beş ama kaçıncı kırk iki binde? Bir sanki <laughs> elektrik sesi geldi içeriden de kapatayım. Ne olur ne olmaz. Bizden bilinmesin dur. Bir arabanın kapısı kendisine zarar verebilir mi ya? Boyasını kaldırmış kapısı. Kanka düşmeden şöyle gidelim de sen videoya çıksan sıkıntı olur mu?
Bozma zaman.
Tamam. Aa, doğal ürünler diyor. Böyle bir yerden giriyoruz ama buradan buradan. Şu an hayvanat bahçesine giriyoruz. Dışarıdan yiyecek içecek getirmesi yasak. Çok değişik sesler geliyor.
Oğlum bu restoranta gidiyor.
Bura ne? Nereye gidiyoruz şu an? Taze süt ve köy peyniri bulunur.
Oğlum bu restoranta gidiyorum.
Burası restoran zaten. Oo, çok kayıyor, çok kayıyor, çok kayıyor, yavaş. Kanka feci kayıyor. Bakın arkadaşlar böyle güzel bir yer var. Böyle güzel bir yer var. Kaymam inşallah, en büyük korkum kaymak ve muhtemelen biz yani şans eseri tamamen dediğim gibi tam biz gelince kar yağmaya başlamış olabilir. Böyle bir köprü var, burada da fena fotoğraf çekilir. Neyse dönüşte çekiliriz, şimdi gelmez o ya. Kamelya fotoğraf çekseydik lan orada. Dönüşte çekek, sen şimdi çekmezsin. Burada şeyler var, kamelyalar. Çok güzel bu arada konsepti. Burada var ya kanka, keşke bir şeyler alsak yerdik ha.
Ne bileceğiz oğlum buraya geldik ya.
İşte abi her şey şans oldu.
Oğlum hayvanat bahçesi yok galiba.
Kapalı yer bile var. Kanka hayvanat bahçesi. Bu arada abi dedi ücretsiz hayvanat bahçesi var, bakalım. Dezenfekte edilmiştir.
Oo, ne güzel masa başı mangal var.
He? Oğlum harbi dur bakayım açık mı? Gel bir. Açık mı?
Kitli kanka. Kitli. Burası neresi? Aa bak burada yazıyor. Hayvanat bahçesi yazıyor.
Ne tarafta?
Yola bakın arkadaşlar. Kanka burada da beni çekeceksin ha.
Ya tamam oğlum gezek.
Abi hayvanat bahçesi burada mı?
Evet abi aşağıda inebilirsin abi.
Abi buradan buradan. Fırın mırın yazıyor. Çok güzel bir yerdeyiz ya. Şu an sanki arkadaşlar bir geçitten <laughs> geçmişiz de böyle bir yere ışınlanmışız gibi ya. Çok hayatımın gerçekten en garip anı bu an. <laughs> Oğlum burası ne güzel. Burada muhtemelen düğün fotoğrafları çekiliyordur.
Nerede? Buradan mı?
Ha buradan mı?
Buradan mı?
Aa evet yazıyor. Ocakbaşı Hayvanat Bahçesi.
Hayvan.
<laughs> Bence vardır hayvan. Bu arada dikkatli yürü de kayma. Kanka ee geldik hay hayvanat bahçesi nerede abi? Hayvanat bahçesi. Tamam teşekkürler abi.
Nereye gidiyorsun?
Burada burada gel. Kanka sen adamları dinlemiyor musun?
Hayvanat bahçesi geldik, hayvanat yok.
<laughs> Bak cümleye bak. Hayvanat bahçesine geldik, hayvanat yok. <laughs>
Bu arada o kadar derece soğuk yok ama.
Aynen yakıcı derecede soğuk yok arkadaşlar. Acaba biz mi kalın giydik diyeceğim de yok, o kadar kalın giymedim. Sadece beş kat giydim. <laughs> Hayvanat bahçesi ileride.
Koyun var değil mi hayvanat bahçesi?
<laughs> İki tane koyun var, bu mu hayvanat bahçesi diye. <laughs> Bakalım. Şöyle bir yerdeyiz.
Trambolin var mı?
Trambolin var. Çıkılıyor mu acaba? Aa lan video çek, ağır çekimde trambolinde zıplayayım.
Yasaktır bu.
Bir bakalım gel bir. Burası çok çamur, dikkat et. Dediğim gibi tam biz geldiğimizde kar yağışı başladı muhtemelen ki çok bataklık değil etraf, yoksa her alan bir kişiliktir. Ha. Aa yok açılıyor. Kanka Allah aşkına benim bir ağır çekim hiç.
Yasaktır büyük ihtimalle.
Ha.
Laf ederler kanka. Boşuna azar yemeyelim oğlum yani.
Oğlum kimse yok ki. Arkadaşlar ufak bir çılgınlık yaptım, onu videoya koyacağım da. Ne oluyor? Bu ne kalabalık. Tam çılgınlık yapamadım. Riske atmak istemedim belki. Ya bir video çekeceğim. Video çekeceğim.
Ya susun abi.
Oo. Lay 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 lay. Oğlum niye bağırıyorsunuz? YouTube'u bilmiyor musunuz cahiller? Abone olun bana YouTube'dan. He?
Ama kaçı burada?
Amokachi mi orada? Amokachi kim ya?
Ama kaçı?
<laughs> Oğlum Amokachi kim? Şevkat Yerimdar'ın şey mi?
Evet buraya bırakmışlar. Oğlum sen hala yaşıyor musun?
<laughs> Yaşıyor mu? Hayda ne oluyor? Aa Daffy Duck. Abi bunların suyu acaba ısıtmalı mı? Ha- hayalimi yaşıyor bunlar.
Bak bak Şimdi
<laughs> <laughs> Dur bir dakika. Oğlum ne güzel suları var. Karda suya giriyorlar. Rus mu bunlar? Gel kaplan maplan vardır. Gel. Oha şuna bak. Orada at var. Ata gidelim.
Oha at.
Nasıl olur?
At abi lan. Lan deve lan.
Deve mi?
Oha deve var.
<laughs> Yemin, Yemin etsene.
Lan görmüyor musun?
Oğlum o canlı mı? Onun <laughs> satayım. Canlı. Deve var. Deve ne alaka? Deve sıcakta yaşamıyor mu? <laughs> Kar gördü ilk defa. Evrimleşecek. Abi ben böyle bir görüntü görmedim hiçbir yerde. Deve normalde sıcakta yaşar. Karda şu an deve. Bunu çöle dönünce arkadaşlarına anlattığında kimse inanmayacak. Oğlum bu tükürür tükürür dur.
Lama mı oğlum bu?
Bilmiyorum da bu tam deve değil ki zaten. Bir tane şey var. Obruğu var. İki tane olması lazım.
Şey, dünya yarıda kalmış.
<laughs> Harbiden.
Avuşturamadık.
Bu ne? Bu eşek mi? Ne?
Pay galiba.
Tipi tipi tapa tapa yubi yubi. <laughs> Gördün mü? Kanka bu tükürürse sorumlusu sensin bu arada. Dedin ki tükürmez bu. Bunlar bir anda bak.
Bir anda çevirip telefonu elinden kapman yok.
Aynen. Büyükbaş hayvanlar bir anda tepki veriyor. Ondan korkuyorum. Bir sevmeye deneyeyim dur bakayım. Sevdim. Yapısı çok değişik kanka tüyleri.
Oğlum adamlara bak ya. Bir kazan yemek yiyor.
Ama sana bir şey mi? Devede akıl olsa eşeğin peşinden gitmezdi.
Diyor benim burada ne işim var diyor. Şey değil misin? Şu çizgi filmde oynayan köpek.
Ne midilli mi? Tay mı?
İncirli galiba. Senin adın ne?
Taylan. <laughs>
Kar mı yiyorsun
Deveye sormuşlar neden boynun eğri? Demiş kardeş krizim var.
Videolarımı çekmiyor abi. Engelleyeceğim kanalda. Yollardayım gene. Wow. O ne? Çok güzel diyorsun da o ne biliyor musun sen? Rottweiler.
Kanka bir şey diyeyim mi? Şuradan çıkıp atlayabilir biliyorsun değil mi?
Evet. Ama bu YouTube'u biliyor muhtemelen, baksana bir şey yapmadı. I'm YouTuber. Vlogger. Ee, ha, ha, şey. How how demeyeyim oğlum. Dur yanlış anlayacak. What is your name?
Onlar arkadan avlar.
Onlar arkadan abla. O. <laughs> Oğlum. Kalk kalk. Şşt, şşt. Ben sana bir şey mi? Bu zıplar buradan gidelim.
Oğlum çok tatlılar lan.
Ben bir kadınım abi.
Siz şimdi büyüyünce motorla bizi peşleyeceksiniz mi?
Fotoğrafı yapacağım. Sen birinin tipini çek, ben de senin telefondan çekeceğim böyle. Çoban köpeği lan, gel gel. Abone misiniz? Oğlum Rottweiler kanka çıkmak için yer arıyor ya. O çıktı mı bok yiyeceğiz biz. Uçak mı indiriyor bunlar? Lan kulübeye bak, onların boyutunda çok küçük.
Gel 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 gel.
Oradan biri bakıyor bize.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
O video çeksin de biz gidelim. Şu Rottweiler da bana bakıyor sürekli. Üstüm başım hep kar oldu arkadaşlar ya. Yani şu köpeklerden adam akıllı hayatımda daha ben fayda göremedim. Gören varsa selam olsun yani. Ben kedileri daha çok seviyorum. Yani motorlu motorsuz fark etmiyor. Saldırıyorlar. Bir de ben haz etmiyorum yani. Köpek abi belirli bir kişiyi koruyor. Herkese faydası dokunmuyor çünkü. Bak en sona gidecektim, korkudan gidemedim. Çünkü en sona gittiğim zaman o da bana yönelecek. Yöneldiği kısımdan da atlayabilir. En sonda ne var ama çok merak ettim de bir şey görünmüyordu yani. Hayvan yok gibiydi. Muhtemelen develerin kısmıyla belki birleşik de olabilir de.
Hayvanat bahçesi çok güzelmiş bu arada. Bütün hayvanları gördük yani.
<laughs> Harbiden he. Bu kadar beklemiyordum ben hayvan bahçesini.
Aslanı da gördük, kaplanı da gördük.
Kanka ama bence Bak deveyi gördük ya, tamam ben güzel bir hayvanat bahçesi olduğuna kanaat getirdim. Bu soğukta deve gördük. Evet arkadaşlar ufaktan videoyu bitireceğim. Biraz Eren abi onu da bir inceleyelim. Kar topu büyütecek muhtemelen. İleride bahsettiğim, videonun başına bahsettiğim yerlerde de fotoğrafımı çekileyim. Gideceğiz sonra. Çünkü burada daha başka bir şey yok. Oha bayağı büyüttün lan. Bayağı büyüttü. Arkadaşlar kamerayı silmekten yoruldum. Kar birikiyor bildiğiniz. <laughs> Oğlum çekemedim. Headshot attı ördeğe. Ama linçlerler kanka, yapma yapma. Arkadaşlar yanlışlıkla ördeğe gitti. Bu arada oraya atmak istemiyor aslında gerçekten. Bir de uygulamayı deneyek mi dümenden? Hani deneyek derken sadece nereye atacak konuma ona bakarız. Bu arada videoyu da koyacağım, ne yaparsan ona göre çek. Evet arkadaşlar buradan az önce aşağı indik. Köpeğin bir tanesi sinirliydi diye geri dönmek zorunda kaldık. Yolumuzu değiştirirken de böyle bir yer bulduk. Şuraya çıkacağım. Çıkıyorum. Ne güzel lan. Oğlum ama tahta çok sallanıyor lan. Düşmez inşallah. Kapısı mapısı var. Şöyle bir yerde. Fazla sağa sola gitmeyeceğim. Warzone mu yazıyor? Ha. West One. Bak. Kanka çok dikkatli gel de ben hızlı kaçacağım. Uy. Çöktü lan bura. Gram abartmıyorum. Çöküyor bak. Size kanıtlayacağım diye şimdi orayı çökerteceğim. Dönemeyecek ama. <laughs> Yeni Mercedes, eski Mercedes. Arkadaşlar bu beşinci ya da altıncı deneyişim ve hep ormanın içine atıyor. Ya tabii ki de yola atacak değil ya, anomaliler nerede olur? Yolun dışında olur. O yüzden bunu çekmeyeceğiz maalesef. Yani durum bu şekilde. Demin kar küreme aracı geçti. O yüzden kusura bakmayın. Bir dahakine çekeriz artık. Bu videoya like fazla gelirse, genelde on on iki geliyor hani fazla dediğim bu. Ama gerçekten benim için çok yeterli bir sayı. Çok teşekkür ediyorum. on like gerçekten beni motive ediyor. Büyük iddia koyuyorum. yirmi like gelirse imkansız. <laughs> Düşünsene yirmi kişi yok mu ya? Şu bin aboneden beğenecek. yirmi like gelirse bunun videosunu çekelim. İşte kimine mesela iki bin, üç bin, bir milyon like geliyor. <laughs> Bana on like.
Gitmiyoruz biz.
Yok kanka ormana atıyor bak, nasıl gidelim kalırız. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala abone olmayan varsa da artık vlog çekiyorum. Bu tarz vloglardan erken şekilde haberdar olabilmek için abone olursa sevinirim. Videolar genel olarak vlog olacak. Emek harcıyorum ve önemsiyorum işimi. Umarım güzel şekilde, sağlıklı şekilde büyürüz. Sonuçta kısa sürede büyümek de istemiyorum böyle toksik kitleyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.